Arkadaşlar merhaba. Tool menüsüyle devam ediyoruz dersimize. Şimdi Tool menüsünü açtığınızda arkadaşlar ilk sekmede Wire Autorouter var. Wire Autorouter arkadaşlar bağlantı hatlarının otomatik mi yoksa serbest mi yapılacağını belirler. Bunu şekilde gösterelim. Şu an hiçbir şekilde seçim işlemini yapmadım. Şimdi ekranı biraz büyüteyim. Şimdi tutup şu şekilde çektiğimde arkadaşlar bakın çizginin düz bir şekilde geldiğini görüyorsunuz. Ve bağlantıyı işlemini yapalım. Şimdi bunu tekrar sildik. Ve bunu arkadaşlar aktif edelim. Bakın aktif ettiğimde bakın çizgi düz bir şekilde gelmiyor. Daha yamuk geliyor. Bu işte serbest çizim oluyor arkadaşlar. <clears throat> Eski haline getirecek olursak da Tool menüsünü tıkladığımızda tekrar seçim yapıp düz bir şekilde çizgimiz geldi. İkinci sekmede arkadaşlar Search and Tag menüsü var. Tasarım alanında çizilen şemadaki ve durum çubuğundaki elemanlar hakkında bilgi verir arkadaşlar. Ne demek bu? Şimdi tıklayalım buna. Şöyle açıldığında, yani tıkladığımızda ve ekran açılıyor arkadaşlar. Burada ilk başta property ref yazan yer arkadaşlar arama yapılacak komponenti belirtir. Burada ise kriter oluşur. Burası arama yeridir. Şimdi search mode ve matching mode diye iki tane kısım var arkadaşlar. Burası arama modu, burası ise eşleştirme modu şeklinde geçer. Burası yeni arama yapılması. Bir alt tarafındaki add to list dediğimiz arkadaşlar önceden yapılan aramaya yeni bir aramanın eklenmesidir. Refine list and search dediğimiz arkadaşlar önceden yapılan arama ile yeni yapılan arama arasında and işlemini gerçekleştirir. Matching mode arkadaşlar eşitlik, başlayan ve içeren şeklinde sırasıyla anlamlarını ifade edecektir. Daha sonra tool menüsünün diğer alt bir özelliği arkadaşlar Property Assignment Tool olarak geçer. Tasarım alanına kütüphaneye eklemek için oluşturulan elemana özellik tanınmasını sağlar arkadaşlar. Yani yeni oluşturduğunuz bir elemana burada kütüphanede var olmayan ve yeni oluşturduğunuz elemana özellik eklemek için kullanılan menüdür. Global Annotator arkadaşlar. Bu ise Tasarım alanında çizimde kullanılan sembollerin sembol numaralarının düzenlenmesini sağlar. Ne demek istiyorum? Şimdi burada bakın tasarım alanında çizimlerde D1 diyordu ve D2 diyordu var arkadaşlar. Buna tıkladığımda diyorum ki şimdi buradaki anlamları en başta anlatayım size. Ne demek istiyor? Şimdi şurası bir faaliyet alanını ifade ediyor. Burası etki durumu söylüyor. Şimdi faaliyet alanı bütün, yani whole design bütün dizaynlarda, current branch ise arkadaşlar aktif kollarda, current sheet ise aktif şemalarda. Yani nereleri etki ettiğini, yani elemanlardaki kesimin nerelerin etki ettiğini burada görüyoruz. Mode dediğimiz kısımsa burada bütün elemanlar, burada da arkadaşlar bazı elemanlar. Şimdi mesela bunu ben 3 yaptım. OK yaptığımda bakın ilk eleman D3'ten başladığını, D4 sırasıyla varsa D5 olacağını gösteriyor. Bunu tekrar 1 yaptığımda arkadaşlar bakın D1 D2 haline gelmiş oldu. Şimdi diğer özelliğimiz ASCII Data Import Tool arkadaşlar. Bazı menülerin altındaki özellikleri çok kullanmıyoruz zaten. Dolayısıyla hani kullandıklarımızı örnek olarak veriyorum arkadaşlar. Burada ASCII Data Import Tool ise tasarım alanında bulunan çalışmayı ASCII data verileri eklemek ve çalışmayı kütüphane dosyasına aktarmak için kullanılır arkadaşlar. Electrical Rules Check dediyse arkadaşlar tasarım alanında çizimde elektriksel hata kontrolü yapar. Yani burada bir ekran çalışma alanında çizimlerde bir elektriksel hata var mı? Eğer hata yoksa bu kısımda no error found uyarısı görülecektir arkadaşlar. Netlist Compiler dediyse arkadaşlar tasarım alanında bulunan çizimin bağlantı listesini çıkaracaktır. Biçimini, modunu çıkarır. Model Compiler dediyse arkadaşlar yapılan çalışmayı yeni bir model dosyası oluşturmak için kullanılır. Yani yeni bir bu çalışmada model dosyası oluşturuyorsun. Derleme işlemini buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Tool menüsü de bu şekilde.